Arkadaşlar yangın var.
Nerede yangın var anneciğim?
Orada.
Hadi söndür bakalım. İtfaiyeci robot çabuk. Hadi söndürün yangınları. Su fışkırtın, su fışkırtın.
Evet, fakat çıkıyor.
Evet hadi. Su mu fışkırtıyorsun?
Ama orada da var.
Evet evet. Polis arabası da gelmiş. İtfaiye arabası da var. Hadi itfaiyeci robot. Bütün yangınları söndür bakalım.
Ama sen
Bitti mi? Söndürdünüz mü?
Burada da var.
Nerede var?
Burada da.
Hadi orayı da söndürün bakalım.
Sessizlik.
Aferin size, aferin. Siz çok kahramansınız ya.
Ana yapasın da.
Evet, öbür robot da yardımcı olsun. Evet, iki tane robotumuz var.
Anne.
Birisi polis robot, birisi itfaiyeci robot. Değil mi?
Ana yangın.
Aferin benim oğluma. Biraz yürüsün ama o robot. Bak şapkasında düğmeler var, ona bas bakayım. Oo gidiyor. Hadi söndürsün.
Ana, ana veriyor.
Evleri yıktı bu robot. Evleri yıktı ama.
Anne yok.
Daha çok zarar verdi bu robot.
Anne bunlar burada yok. Biz yapmıştık bunları.
Evet. Robotu sen yönlendir anneciğim.
Of. Yavaş gitsin artık.
Nereye gitsin? Aa, aa, bana geliyor. Bana geliyor bu robot. Gelme, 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 git, git.
Evlerimizi, evlerimizi yıktı anne.
Yangınlar söndürsen.
Ana arabalarımızı da yıktı.
Arabalarımızı yıktı mı?
Evet. Gidiyor bu.
Bakalım bak düğmelerine basalım. Biraz dans etsin mi robot?
Ama şey bakma.
Hı.
Ben basacağım. Anne gitti.
Nereye gidiyor bu robot? Nereye gidiyor? Bize gel, bize gel.
Anne bana geliyor.
Bana da gelmedi, sana gitsin.
Hayır bana gitmesin. Bana git.
Sana gitsin, sana gitsin, sana gitsin. <laughs>
Anne.
Merhaba robot, merhaba, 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 merhaba. Sen çok tatlı bir robotsun. Merhaba. Bak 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 Ahmet Selim. Bak robotun şimdi fenerinde, el fenerinde ne olacak bak.
Anne.
Bak ışık yanıyor bak.
Anne. İşte yıktım onları.
Ah! Ah!
Neden yıktın evleri? Neden yıktın? Hı?
Bu yoktu anne.
Kim yıktı? İtfaiye arabası mı yıktı?
Bu. Evet.
Şimdi evleri tekrar yap bakalım. Hadi anneciğim.
Onun için yapayım.
Sen bence tek başına yapabilirsin.
Hayır.
Neden? Hadi o zaman itfaiyeci robotla yapın beraber.
Hayır. Hayır.
Neden?
Hayır.
Şimdi bana bir baksana. Bye bye.
Baba.